Gördüğünüz gibi mor bir info butonu çıktı. Tıklıyoruz. Diyor ki geyikte bir gariplik var. Bu gece kamp ateşine güvenme diyor. Geyikte bir gariplik var. Kamp ateşine güvenme diyor. Allah Allah, niye acaba? Göreceğiz. Aha geliyor. Geldi arkadaşlar. Ha, kamp vurdu bir anda. Pat diye vurdu. Herkese merhaba, ben Umut. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi yaptığım ormanda 99 gece oyunumu oynuyorum. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz bu ormanda 99 gece oyununu tamamıyla ben yaptım. Hatta sağ üstte gördüğünüz gibi oyunda adminim. Zaten oyuna girince admin komutlarını da kullanacağım. Oyunu nasıl yaptığımla alakalı bir video gelecek. Bugün konu o değil. Bugün oyunu oynayacağız. Hep beraber oynayacağız. Hatta oyunun linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Hemen siz de şu an gidip oynayabilirsiniz. Ama önce bir bekleyin. Oyunda neler var? Normal oyundan neler farklı? Ne yapmaya çalıştım? Ne oldu? Hep birlikte görelim. Sonra zaten oynarsınız. Ayrıca bu videodaki tüm yorumları okuyacağım arkadaşlar. Oyunu birlikte geliştirmek istiyorum. O yüzden oyun hakkındaki önerilerinizi, gelmesini istediğiniz şeyleri, değişmesini istediğiniz şeyleri yorumlar kısmına yazın. Hepsini okuyacağım ve sizlerin geri dönüşleri doğrultusunda bu oyunu geliştireceğim. İstiyorsanız arkadaşlar oyuna girelim. Şu an zaten lobide fazla şu an yapacak bir şey yok. Daha o kadar fazla şey gelmedi. Sadece leaderboard falan var. Bu arada çalışıyor leaderboard. Şu an sadece oyunu ben bitirebilmişim arkadaşlar, admin olduğum için o da. Bir de arkadaşlarım bitirdi. Diğer kimse bitiremedi daha oyunu. Zaten oyun yeni çıktı arkadaşlar. Buradan da kendi statlarımızı görebiliyoruz bu arada. Arkadaşlar şöyle bir shop kısmı yaptım. Burada elmasla alabileceğiniz Game Pass'ler var. Yani bunları elmasla kasıp alabiliyorsunuz. Merak etmeyin, oyun o kadar pay to win değil yani. Ama elması Robux'la satın alırsınız. Bana destek vermiş olursunuz. Ama gerek de yok yani. Elması oyun içinden kasabiliyorsunuz. Göstereceğim zaten onları. Class'lar daha gelmedi. Bir sonraki update'lerde gelecek ve bu arkadaşlar bunu burada söyleyeyim. Oyuna gelecek class'ları siz karar vereceksiniz özelliklerine ve görünümlerine. Çok eğlenceli şeyler yaşayacağız yani, onu söyleyeyim. Beraber ormanda 99 gece oyununu geliştireceğiz. Neyse, şu an lobide zaten fazla yapacak bir şey yok. Ben direkt giriyorum arkadaşlar. Açayım, 3 kişilik açayım. Herkes gelsin. Evet, oyuna geldik arkadaşlar. Oyun yüklendi gördüğünüz gibi. Hani görünüm olarak bildiğiniz ormanda 99 gece. Şu üstteki şeyi kapatayım, ben developer olduğum için açmıştım bunu. Şimdi istiyorsanız bir ağaç kesmeye başlayalım. Yani ağaç kesmek arkadaşlar gördüğünüz gibi normal bir şekilde çalışıyor. Orijinal oyundakiyle aynı. Bazen arada sıra arkadaşlar oyun açarken hani oyununuza birisi bağlanmaya çalıştığında ve bağlanmaktan vazgeçerse lag olabiliyor. Ama düzeldi şu an gördüğünüz gibi. Bu arada benim Game Pass'im olduğu için 20 tane sekim var. Yani normalde yine 5 oluyor orijinal oyundaki gibi ama eğer Game Pass alırsanız daha fazla depolamalarınız oluyor. Burada sapling falan ekebiliyoruz gördüğünüz gibi. Böyle şunları koyayım. İstiyorsanız bir crafting table'ı göstereyim ben arkadaşlar. Crafting table'daki itemlerimiz bunlar. Hepsi çalışıyor. Compass hariç, compass çalışmıyor arkadaşlar. Onu daha ayarlamadım ama ayarlarım. Arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz itemlerin işlevleri orijinal oyundan tamamıyla farklı olacak. Yani ya farklı olacak değil, farklılar zaten. Göstereceğim şimdi. Torch aynı bir torch'la alanı büyütüyoruz ama çok gerek yok. Bu arada ben bu videoda söylemeyi unuttum ama arkadaşlar bu videoda, ya bu videoda değil, bu oyunda arkadaşlar geyik ile savaşabiliyoruz ve sonsuza kadar gitmiyor oyun, yani kazanma sınırımız var. 99. gecede geyiği yenersek kazanıyoruz. Göreceksiniz zaten. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar normal bir şekilde gelişmeyeceğim. Ben admin komutlarımı kullanacağım. Burada boşuna mı adminiz yani. İstiyorsanız bir ateşi fullleyelim ilk önce. Spawn fuel 50 yazdım. Aynen öyle. Ateş fullendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir haritayı falan da her şeyi bir craftlayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi burayı spamlayarak Şöyle ha bir de şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar itemler şöyle düştüğünde normal oyunda tek tek toplamanız lazım değil mi? Bu oyunda böyle bir şeye ihtiyacınız yok. İki kere F'ye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Hop gördüğünüz gibi tüm itemleri aldı. Bir kere F'ye basılı tuttuğunuzda da bırakıyorsunuz. Map'i buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Map çalışıyor bu arada ama çok işlevsel değil açıkçası. Yani çalışıyor ama o kadar yani çok bir işlevi yok açıkçası. Sundial gayet çalışıyor. Bu arada oyunda 4 dakikada gündüz sürüyor. 4 dakika sürüyor. Gecede 2,5 dakika falan sürüyor galiba. Tam hatırlamıyorum şu an. Normalde 180'e 90 da arkadaşlar orijinal oyundaki gibi ama bazı sebeplerden dolayı arttırdım. Zaten oyunu oynarken siz daha iyi anlayacaksınız neden olduğunu. Şimdi istiyorsanız bir yatakların hepsini kuralım arkadaşlar. Şimdi Giant Bed'imize kıra hepsini koyuyorum arkadaşlar. Şöyle koyalım hepsini. Çok yerlerini önemsemeyeceğim. Rastgele koyuyorum şu anlık. Aynen bazı şunların havada duruyor. Onlar daha fixlenmedi. Ufak tefek bug'lar olabilir arkadaşlar. Zaten bug'ları keşfettiğinizde direkt yorumlar kısmına yazın. Abi şurada şu hata oluyor diye direkt düzelteceğim. Çocukları kurtarmaya gidelim. Bu arada çocukları hepsi çalışıyor. Çocukları kurtarmama gitmemiz lazım. Oyunda hızlı bir şekilde gün geçmesini istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle yatakların hepsini kurup çocukları kurtarmalısınız. Bunu yaptığınızda oyun inanılmaz hızlı geçiyor. Şimdi sebebini gündüz olduğunda göreceksiniz zaten. İstiyorsanız ben çocukları kurtarmaya gideyim ama önce bir test silahımı alayım arkadaşlar. Ondan sonra bir de yemeğimi alayım. Hop gördüğünüz gibi arkadaşlar anahtarı düşürdük bile. İlk çocuğu kurtardık yani şu an. Hemen gidelim. Sandığı açmayı uğraşmayacağım ama açayım bir göstereyim. Sandık açma mekaniklerimiz çalışıyor arkadaşlar. Her şey kusursuz yani. Hop gördüğünüz gibi leather body çıktı bile. Şöyle şu çocuğu envanterimize alalım. Şöyle sandığı elimizde tutarak. Aynen öyle. Şimdi çocuğu bırakıyoruz bakalım çalışacak mı? Tabii ki çalışacak. Ben yaptım oyunu arkadaşlar. Ben yaptım. Tabii ki çalışacak. Bıraktım. Evet gidiyor. Nereye gidiyorsun? Dostum nereye gidiyorsun? Lan nereye kuracaksın lan çadırını? Lan nereye gidiyorsun? What the hell? Hadi dostum. Heh. Abi bu çadırı buraya mı? Yani niye böyle bir şey yaptın? Evet, performans sorunları bu arada var arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim yani. O yüzden ilk günler biraz oyunu kasarak oynayabilirsiniz. Ama düzelteceğim yani onu söyleyeyim. Performans konusunda çok fazla kafa yoramadım açıkçası. O oyunu çıkartmam lazımdı artık. O yüzden biraz kasıyor oyun. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki çocuğu kurtarmaya gidelim arkadaşlar. İlk günden tüm çocukları kurtarmak istiyorum bu arada. Aynen buradalar. Hop şunları öldürdüm hemen. <laughs> Tek attım. Tesla o kadar güçlü ki arkadaşlar. Bilerek yaptım zaten. Direkt tek atıyor. O yüzden ben admin olduğum için çok güçlüyüm. <laughs> Evet ikinci çocuğu geldik arkadaşlar. Şöyle açalım. Chest'i açmaya uğraşmayacağım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimi hızlandırdım ki hızlı gideyim. Şunu koy. Yani çocuğu, ikinci çocuğu koydum. Üçüncü çocuğu kurtarmaya gidiyorum şu an. Heh. Ay. Öleceğim. <laughs> Hızlı çok hızlanınca bir bug oldu. Aslında bir kere ölüp göstermek istiyorum arkadaşlar. Ölünce de çok ilginç şeyler oluyor bu arada. Onu da göstereceğim. Abi ah be yetişemedim ya. Bakın arkadaşlar şimdi bakın kaç gün geçtiğine bakın. 14 gün geçiyor gördünüz mü? Aynen artık 18 gün geçecek tekte. Arkadaşlar yemek sıkıntımız var. Şöyle ben size bir şey daha göstereceğim. Pişirme tenceresi arkadaşlar gördüğünüz gibi normal klasik pişirme tenceresi. Şunu koyduk tamam mı? <laughs> Arkadaşlar öleceğim açlıktan. Heh tamam attım. 50 tane şey attım gördüğünüz gibi tekte aldığı içine. Ölüyorum bu arada. Allah kahretsin. Neyse şimdi denemiş olduk. 30 elmasa ya da 10 Robux'a canlanabiliyoruz arkadaşlar. Tıkladık canlandık.
Heh. Açlıklarımız bozuldu mu ya? Niye böyle oldu? Açlıklarımız şu an arkaya bug'dan dolayı bozuldu ama olsun, sıkıntı yok. Görüntü bug'ıdır sadece, düzeltirim onu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yemekler arkadaşlar sınırsız bir şekilde pişiyor. Ne kadar carrot atarsanız içine, yani ne kadar yemek atarsanız sonsuza kadar pişiyor arkadaşlar. Hiç böyle başınızda böyle saatlerce bekleyip yemek pişirmenize gerek yok. Bir sürü havucunuzu mavucunuzu, farm plotlardan ektiğiniz ne varsa hepsini atın buraya arkadaşlar. Kendi kendine pişsin, hiç uğraşmayın. O açıdan rahatsınız yani. Heh, üçüncü çocuk da burada aynen. Gördüğünüz gibi üçüncü çocuk burada. Hemen şöyle vuralım. Tamam, şu an arkadaşlar tüm çocukları kurtardık. Artık günler hızlı bir şekilde geçecek. Bu saatten sonra artık hani çok bir derdiniz kalmıyor. Hızlı bir şekilde oyunun sonuna ulaşabiliyorsunuz. Hatta o ileride, yani bir sonraki update'te şu bandaj alayım. Şey ekleyeceğim. Zamanı hızlandıran bir item ekleyeceğim. O itemi yaptığınızda zaman hızlı bir şekilde akacak. Bu sayede çok daha hızlı oyunu bitirebileceksiniz. Şöyle çocuk koymayı unutmuşum bu arada arkadaşlar. Bakalım. Aynen. Şu an arkadaşlar 21 gün geçiyor tek seferde. Bayağı iyi bu arada. Şu bir dışarı çıkıp bir şeye bakalım, bir geyiğe bakalım. Ha arkadaşlar geyik geldi. Geyik ne haber? Ne yapıyorsun geyik? Şöyle bir geyiği vuralım. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar geyik hiçbir şekilde hasar almıyor. Kendime bir flashlight spawnlayayım, size göstereyim iyice geyiğin mekaniklerini. Ha geliyor. Gel bakalım geyik. Gördüğünüz gibi bir geyiğe böyle stun atabiliyorsunuz flashlight'la. Flashlight'ı bulması zor bu arada. Sadece sandıklardan çıkıyor. Yani Flashlight Tower'a çıkıp bundan istediğiniz kadar alamıyorsunuz. O açıdan bence daha güzel oldu yani. Biraz Flashlight'ın bir önemi var bu oyunda. Gördüğünüz gibi bayağı stun atabiliyorsunuz. Yani geyik hiçbir şekilde hareket edemiyor. Ama Flashlight'ın tabii bir enerji sınırı var. Kamp ateşinde Flashlight'ınız bu arada dolmuyor enerjisi. Onun için ateş böcekleri bulmanız lazım. Şurada ateş böceği var mesela, gidip bakalım bir. Aynen şunu aldım. Gördüğünüz gibi doldu enerjisi. Sadece ateş böceklerinden enerji doldurabiliyorsunuz. Bu videoya özel arkadaşlar tam tamı tamına 30 kişiye 500 elmas vereceğim. Sadece tek yapmanız gereken şey kullanıcı adınızı yorumlar kısmına yazmak. Bir de oyunu oynamış olmanız lazım elması vermem için. Evet arkadaşlar yeni gün doğuyor, bakalım şurada şeyimiz alalım. Açlıklarımı görememem şu an çok kötü ama düzelteceğim. Videoyu atar atmaz arkadaşlar gideceğim, bu bug'ı düzelteceğim. Ah arkadaşlar bakın. Something evil approaching your campfire. It arrives tonight. Yani kamp ateşinize bir tehlike yaklaşıyor arkadaşlar. Bir şey yaklaşıyor diyor. Yani bu gece arkadaşlar kultistler base'imize saldıracak demek oluyor. Kultistleri oyuna eklemediğimizi mi sandınız? Tabii ki ekledik. Evet geldiler. Aynen şu an 3 tane var. İlk dalga arkadaşlar 3 kişi geliyor sadece. Böyle istiyorsanız çok uzatmadan öldüreyim bunları. Çok bir olaylar yok. Bildiğin kultist dalgası arkadaşlar. Öldürdük ve kultist cemle düştü şu an. Ben şeyi de göstereyim arkadaşlar. Renk renk duvarlarımız var. Build yapmayı seven insanların olduğunu biliyorum. O yüzden onlar için renk renk duvarlar ekledim ve yani sınırsız alabiliyorsunuz zaten. Geldi blue wall. Gördüğünüz gibi şöyle koyalım. Hop gördüğünüz gibi mavi bir duvar. Ya oyun sınırsız hayatta kalma modu olmadığı için bu tarz build'ler biliyorum çok işlevi yok ama hani zevkine hayatta kalmayı isteyenler bu tarz build'leri koyabilirler. Base'inizi yapmak da önemli açıkçası. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Bakın 57. gündeyiz şu an. Bakalım kaç olacağız. 2 gün falan kaldı galiba, bakayım.
Evet, bir sonraki gün aynen tam yetiyor arkadaşlar. Ucu ucuna yetiyor, 99 oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi sabah oluyor ve o kutsal günün gündüzüne ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gün yazısı titriyor ilginç bir şekilde. Acaba niye? Gün arttı. Evet arkadaşlar 99. 99'a tamamlandı. Gördüğünüz gibi mor bir info butonu çıktı. Tıklıyoruz. Diyor ki geyikte bir gariplik var. Bu gece kamp ateşine güvenme diyor. Ondan sonra zaten diğeri kultist şeyi. Ama geyikte bir gariplik var. Kamp ateşine güvenme diyor. Allah Allah, niye acaba? Göreceğiz. Aha arkadaşlar evet. Gece oluyor. Kultist de gelecekmiş bu arada. Evet bakalım arkadaşlar. Hadi heyecanlıyız. Dın dın. Aha, aha geliyor. Geldi arkadaşlar. Ha, kamp vurdu bir anda. Pat diye vurdu. Oh yeah. Burada canı eksik başladı, onu düzeltirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geyik kovalıyor beni. Abo bunu vur. <laughs> Gördüğünüz gibi benim silahım hızlı şey olduğu için. Aha şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kullan bunu. Kullanınca gördüğünüz gibi alana hasarı vurdum ve yeniden canlanınca alana hasarı vuruyoruz ve pat diye etrafımızdaki öldürüyorlar. Biraz OP bayağı o yüzden. Şöyle elmaslarımızı toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyleydi. Sizin silahlarınız bu kadar OP olmayacağı için birazcık bayağı savaşmanız gerekecek. Hatta dirden kaçmanız gerekecek. Gördüğünüz gibi winimiz sayılmış. Şuraya en hızlı güne gelmiş. Okey. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Bence bayağı güzel bir video oldu. Bu arada oyunu geliştirmeye devam edeceğim dediğim gibi. Sizlerin geri dönüşleri doğrultusunda oyunu eklemenizi istediğiniz, değiştirmeni istediğiniz bir şeyler varsa hepsini yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Hepsini tek tek okuyup beğendiklerimi ve mantıklı bulduklarımı ekliyorum. Hatta birçoğunu ekleyeceğim diyebilirim. Hatta bu oyuna başka içeriklerle de karşınızda olacağım. Bundan sonra video sıklığımı biraz arttırmaya çalışacağım. Tabii oyunu geliştirirken birazcık zor olacak ama bu oyunla alakalı daha bir sürü video gelecek, merak etmeyin. Ayrıca yapımı sürecini görmek istiyorsanız, nasıl yaptığımı merak ediyorsanız bu videoya bir 1000 like atın. Ondan sonra o videoyu da çekerim. O zaman başka videolarda tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.